Mozgola'dan herkese merhabalar. Yeni bir videoyla, yeni maçlarla sizlerleyiz. İki gündür kötü sonucun ardından artık güzel bir video olması dileğiyle maçlarımızı seçtik. Videoda iki tane seçimler var. Birinci ilk göreceğiniz seçimler bizim banko olarak adlandırdığımız gelme olasılığı %90 her biri için güven olasılığı olan tahminler. İkinci seçimler ise gelme olasılığı %70 olan seçimlerdir. Biraz daha ortada olan maçlardır. Hemen maçlarımıza geçelim. Malum işe gideceğim birazdan. Evet, ilk maçımız Östersund Östers maçı. Maç sonucu 2 tahmini bizim için bizim seçtiğimiz tahmindir. Diğer maçımız Salernitana Napoli. Napoli'nin galibiyeti. Fenerbahçe Trabzonspor bu duygusal bahistir. Fenerbahçe'nin defansı sakatlıklarla cebelleşmesine rağmen ben Fenerbahçe'nin handikaplı kazanacağını düşünüyorum. Lorient Lens, Lens'in güçlü rakibi Lorient karşısında temiz bir oyunla 1-0 2-0 skor ile maçı kazanacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Feyenoord handikaplı kazanır ve Milan Udinese maçı Milan kazanırdır. Bu seçtiğimiz 6 maç %90 güven ortalamasıyla gelmesi beklenen bahislerdir. Diğer sekme %70 olanlara gelecek olursak Fulham United karşı gol var. Brentford West Ham ev sahibi 1.5 üst. Manchester City birden 1. Bu gelmesini düşündüğüm iddaa aracı oynayan kişiler için seçtiğim tahmindir. Oranı yüksek, oranı düşük. Diğer maçımız Birmingham Ipswich. Ipswich'in güzel formunu devam ettireceğini düşünerekten maç sonucu 2 tahmini. Real Betis Mallorca. Betis'in aynı şekilde Ipswich gibi formunu devam ettireceğini düşünerekten maç sonucu 1 ve PSV handikapla kazanır bahislerini alabilirsiniz. Dünkü videoda biraz da hak ettik. Yalan yok. Etkileşimler düştü. Umarım bugünkü video ileriki günlerdeki videolarla beraber yükselişimizin başlangıcı olur tekrardan. Herkese bol şanslar diliyorum. Mozgola'da kalın.